Edebim el vermez edepsizlik edene, susmak en güzel cevap edebi elden gidene. Az söz elin yüküdür, çok söz hayvan yüküdür. Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Ben Ömer Hançeri. Maharet güzeli görebilmektir, sevmenin sırrına erebilmektir. Cihan alem herkes bilsin ki şunu, en büyük ibadet sevebilmektir. Kırma dostun kalbini, onaracak ustası yok. Soldurma gülün çiçeğini, sulamaya.